Erdem Alpay'ı Alchemist'te yenmiştim.
Gayet iyi puanlar yani.
Her öyle
Great
Abi
söylüyor.
Western Trail'de yenmiştim.
ama.
Bülent de bana bunu
Ya zaten
Tigris and Euphraties'te
oynarken gazı verdi.
ya
yenmiştim.
İpek kazanıyor, İpek kazanıyor dedi.
Erdem Alpay Great Western Trail oynarken gözü kapalı mı oynadı?
Tekrar oynanabilirlik konusunda ne diyorsun?
Bu kadar öğrenmişken bence araya vakit koymadan tekrar oynamak lazım.
Ne?
Hadi hemen.
Evet, herkese merhaba. Az önce çok ağır bir oyun oynadık. Bülent Saat Yönü Podcast'ten bizlerleydi ve bize bu ağır ve zorlu oyunu öğretti sağ olsun.
Rica ederim.
4.58 mi demiştim?
4.58 evet.
Evet, zorluk derecesi
Yani şu anda güncel zorluk derecesi Board Game Geek'te 4.58.
5 üzerinden.
4.55 üzerinden 4.58.
Evet.
Bu bizim şu ana kadar oynadığımız en yüksek dereceli, zorluk dereceli oyun olmuş oldu.
Hı hı.
Lafı direkt kendisine sözü böyle iteliyorum.
Ben lafı Bülent'e vermeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bu oyuna başladığımızda dündü.
Hı hı.
Şu an yeni bir gün.
Şu an yeni bir gün.
Gece 1.30.
Evet.
Bakayım kaç? 4,5 saat falan bir gömdük.
Evet.
Ama yani bunu söylüyorum çünkü enerjimiz biraz düşük haliyle. Beyinler biraz aktı, yorulduk.
Evet, şuraya şöyle
O yüzden sonra böyle yok işte yok bir şey enerjik
Aktı yana doğru. Biraz daha hareketli.
gözler büyütelim.
YouTuber olamayacağız şu an. Yani benden bu kadar. Evet.
Sen bayıldın zaten.
Evet, ben bittim.
Sen arada bayıldın.
Evet.
Evet.
Anlatalım biraz.
Evet.
Hadi bahset bakalım.
Kim yapmış? Neden yapmış?
Şimdi bu Vital Lacerda'nın meşhur kompleks oyunlarıyla bilinen Vital Lacerda'nın tasarımı. Çizimi de meşhur yine çizer Ian O'Toole'a ait. 2017'de çıkışlı bir oyun. Teması şöyle, biraz ondan bahsedelim belki iyi olabilir. 1755'te Büyük Lisbon depremi sonrasında Lizbon'u tekrardan ayağa kaldırmaya çalışıyoruz biz. Burada yine tarihteki önemli kişilikler, işte mimar diyebiliriz ya da işte inşacı artık neyse. Onunla uğraşan Manuel de Maya, dönemin bakanı Marki ve Kral Jose I bize yardımcı oluyor. Yani biz onların desteğini kazanmaya çalışıyoruz. Yeni Lizbon'a binalar açıyoruz, dükkanlar açıyoruz. Genel binaları inşa ediyoruz. Bir yandan gemilerimizi doldurup ticaret yapmaya çalışıyoruz. Hani ekonomimizi tekrardan ayağa kaldırmaya çalışıyoruz.
Son derece hani tematik bir oyun. Bu şekilde Lizbon'u tekrardan ayağa kaldırıyoruz. Biz de oyunda bunu yaparken hani en çok ayağa kaldıran diyelim. Lisbon tekrardan canlanırken en çok buna katkıda bulunan kişi olmaya çalışıyoruz. Böyle bir oyun.
Evet. Yani genel olarak hangi mekanikler nasıl bir oynanır? Bir de kuralları bize zaten uzun uzun anlattın ama hızlıca bir de bir
Hı hı. Hı hı. Tekrar diyorsun. <laughs> Okey.
<laughs> en baştan bir saat daha anlat hadi.
<laughs> Tekrar.
Tabii yani şimdi
O kadar detaya girmeden.
evet yani detaya girmeden genel olarak bir anlatabilirim.
Yani ben bunu aldım, beni neler bekliyor?
Genel hatlarıyla. Bir kere çok uzun bir kural <laughs> öğrenimi, kural anlatımı, oyunlaması, oynatması.
Ben şunu göstermek istiyorum. Şimdi oyun kural kitapçığının dışında kişi başı bak player 8 diyor.
Evet.
Herkesin kendine böyle bir restoran menüsü gibi Bülent'in tabiriyle buradan böyle tüm aksiyonları <laughs> göreceğiniz bir kitapçık. Bu herkesin önünde oluyor. Böyle kitap menüye baka baka oyunu oynadık. Evet.
Normalde şu küçük kart olur ya, onun yerine kitapçık.
Evet. Tabii tabii. Evet.
Yani.
Ama o da son derece normal. Hani oyunda çok fazla kart, çok fazla ufak tile bize oyunculara özel yetenekler kazandıran ya da oyunda yaptığımız şeyleri enhance dediğimiz hani daha iyileştiren özellikler kazandıran çok fazla tile var, çok fazla kart var. Bütün bunların da bir açıklaması gerekiyor. Hani bazen bazı oyunlarda görürüz. Kural kitapçığının arkasına bir indeks, glossary koyarlar.
Hı.
İşte bütün şeyleri açıklayan anahtar kelimeleri aynen o elden ele gezer.
O elden ele gezer. Gerek yok.
Onun yerine açıyorsun, bakıyorsun.
Herkesin oyunda var.
Ya tabii kolay değil. Yani biraz göz korkutucu. Ona %100 katılıyorum ama böyle bir kompleksteki oyundan da daha azını beklemek çok zor. Yani çok basit değil yani bu oyun. Onu söylemek lazım.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz oyunda? Oyunda çok fazla mekanik var ama temelde yaptığı şey kart bazlı aksiyonlar. Yani elimizde şuradan göstereyim mesela bir tane. Böyle farklı farklı kartlarımız olabiliyor. Bir tane bundan örnek alayım. Bir tane, evet şöyle örnek alayım. Oyunda hem kartların çoklu kullanımı dediğimiz hem de kart bazlı dediğimiz sistemler var. Kart bazlı sistemler şu: belirli kartlarla belirli aksiyonları yapabiliyoruz. Ya da bir kartın üzerinde hani kullanımı çeşitlenebiliyor, değişebiliyor. Yani siz bunu board'unuza, kendi oyuncu board'unuza takarsanız başka bir şey yapıyorsunuz. Ortasını kullanırsanız kartın başka bir şey yapıyorsunuz. Yine burada da öyle. Kartların yukarısında bir özellik var. Kartın üzerinde bir yani bu kişiyle haşır neşir olabiliyorsunuz. Kralla haşır neşir olabiliyorsunuz. Ya da kartı yine board'unuza takarak başka bir şey yapabiliyorsunuz.
Kral burada.
Başka bir aksiyon yapabiliyorsunuz.
Bu benim çok sevdiğim bir sistem. Kart bazlı aksiyon sistemi. Yani kartların bizi yönlendirdiği bir sistem. Önümüzde de ama şey de değil, hani böyle çok kararsız bir durumda da değil. Aksine çok fazla seçeneğimiz oluyor.
Hı hı. Seçenek sunuyor.
Yani elimizde bunlardan böyle 5 tane kart oluyor. Her birinin çoklu kullanım var. Yani turda acaba bu kartı kendi player board'uma mı oynasam, bir şey mi tetiklesem, yoksa ortaya mı oynasam, işte ünlülerin, evet ortadaki kişilerin desteğini mi alsam, işte onların aksiyonlarını mı yapsam diye düşünürken buluyorsunuz kendinizi ve hani uzun da süren bir tur sekansı, bir tur süreci de oluyor doğrusu.
Ortadaki şunları mı yararlansam?
Ya zaten yani her tur elinde mesela şu 5 kart var. Bu 5 karttan birini yapıyorsun. Diyelim ki bu 5 karttan birini yaptın. O 5 karttan birini de oynadıktan sonra o da her bir mesela şurada şuraya gidince 11 farklı seçeneğim hani onlardan seçeceğim. Şurada işte 20 tane farklı bir şeyden seçeceğim. Oyunu asıl zorlaştıran şey de bu zaten. Seçenekler çok fazla
Evet, çok fazla.
Hı hı.
Evet.
sana geldiğinde.
Evet. Ya bir turda sıra sana geldiğinde yapabileceğin o kadar çok şey var ki. Yani hepsini bunu düşünüp ya optimal hareket etmeye çalışırsan bu oyunda oyun süresi gerçekten çok uzun olacaktır.
Hı.
Yani biz 4,5 saattir oynuyoruz ama yani daha da düşünsek,
Evet.
Evet.
optimale uğraşsak belki daha da uzun sürecek ilk oyun. Ama oynadıkça biraz daha makul sürelere inecektir diye düşünüyorum oyun süresi. Ama yani kişi başı sen az önce konuşurken söyledin, hani bir saatten kısa da olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani 3 kişi oynuyorsanız bu oyunu
Evet.
Hele ilkse.
gene evet ilk oyunda zaten çarpı 2, çarpı 1,5, çarpı 2 gibi düşünebiliriz bu süreyi. Yani 3 saat ila işte 4,5 saat civarı bir oyun süresinden bahsedebiliriz. Oyunda başka hangi mekanikler var? Yine bu tasarımcının meşhur başka bir oyunu Galerist'te kullandığı bir takip mekaniği var.
Hı.
Yani turunuzda şöyle tile'larınız var alabileceğiniz.
Hı.
Bunlar önünüzde varsa başkaları bu aksiyonları yaparsa siz de onu takip edebiliyorsunuz. Benzer bir aksiyonu siz de yapabiliyorsunuz. Öyle olunca hem başkasının turunda da aktif bir şekilde oyun içerisinde oluyorsunuz. Ama bir yandan da daha çok düşünmeniz gerekiyor. Yani ben bu aksiyonumda bunu yapmayayım.
Hı hı.
Başkasının turunu bekleyeyim. Başkasının turunda o nasıl olsa işte kralın aksiyonunu yapacak.
Onu yapınca
Ben de kralın aksiyonunu yapınca onu takip ederim.
takip ederim.
Oradan ben de faydalanırım. Ya da kendinizi başkasının turuna da hazırlıyorsunuz. Yani paranız bitiyor mesela. Para kazanmaya çalışıyorsunuz ki başkasının aksiyonunu takip ederken paranız olsun, takip edebilin.
Hı hı.
Yoksa işte paranızın olmaması, itibarınızın olmaması oyunda yani sizi sıkıntılı durumlara sokabiliyor. Yani şimdi ben ne yapacağım? Hani takip etmek istiyorum, o aksiyonu yapmak istiyorum, yapamıyorum diyebiliyorsunuz.
Aynen.
Bunları yaşayabiliyorsunuz ama çok güzel bir mekanik. Yani turlar uzun sürünce siz de böyle kenarda tek başınıza oturunca çok hoş bir deneyim yaşamayabilirsiniz.
Evet. Araya dalma şeyi veriyor.
Evet.
Fırsatı veriyor.
Aynen öyle. Onun yerine sürekli oyunda kalıyorsun yani. Oyunu takip ediyorsun. Başkaları ne yapıyor onu kolluyorsun.
Evet.
O açıdan çok güzel bir mekanik. Benim beğendiğim bir mekanik. Onun haricinde böyle mini oyunlar var ama bunlar çok güzel bir şekilde iç içe geçmiş durumda. Yani burada bir alan kontrolü oyunundan bahsedebiliriz. Ya daha doğrusu çoğunluğu yakalama diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Çünkü oyun sonunda yaptığımız binalardan puanlar kazanıyoruz. Orada bir oyun var. Tabii kart bazlı bir oyun ama kartları tekrardan elimize alırken orada bir el düzenleme, hand management dediğimiz bir mekanik var. Onu da iyi bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Onun haricinde işte bir engine building'den, yani bir motor kurmadan bahsedebiliriz oyunda. Böyle bir şey var.
Şurada bir alsat var. Biraz bir ekonomi.
Hı hı.
Şurada bir şey üretip bir şey satıyorsun.
Doğru tabii ekonomi, evet.
Evet.
Ya bir yandan mal üretmeye çalışıyorsun ama mal üretince de değeri azalıyor.
Hı hı.
Hani satmak istiyorsun malları ama çok da üretmemen lazım. O dengeyi iyi yakalaman lazım gibi.
Şurada ufak bir rondel var. Bu kilisede rahip dönüyor.
Evet, orada bir yürüme var. Set collection'dan yine bahsedebiliriz. Ya da işte public binaları yaparken kendi planlarımızı alıyoruz. O planlarda çoğunluğu sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
En fazla planla hareket etmeye çalışıyoruz. Ya da en fazla public binayı biz yapalım. En çok devlete biz destek olalım demek istiyoruz. Orada bir puan kazanma yarışı var. Oyunda oyun sonu bonus puan veren kartlar var.
Şurada.
Onlardan fazla toplamaya çalışıyoruz gibi gibi farklı farklı aksiyonları, farklı farklı mekanikleri, mekanizmaları böyle harmanlayan bir oyundan bahsediyoruz diyebiliriz.
Evet, güzel harmanlamış.
Anlattıkça tekrar sevdim.
Evet. Ya şöyle, ben mesela şimdi isim vermeyeyim.
Evet.
Başka bir oyunlarda sırf oyun zor olsun diye yok şuraya rondel koyayım, şuraya araya kontrol koyayım, şuraya bir şey koyayım ama pek bunların birbiriyle bir alakası olmayan böyle saçma sapan oyunlar da oynadık. Bu oyun öyle değil. <laughs> Hakikaten ben ilk defa oynadım.
Evet.
Hani bu kadar uzun uzun oyun zaten sevmem ama beni hakikaten rahatsız etmedi. Yani gerçekten düşünülmüş tasarlanırken bir oyun.
Evet.
Bayağı.
Zaten bu adam tasarımcısı da Lizbonluymuş.
Evet.
Portekiz.
Tabii.
Yani oyunun böyle hakikaten severek de oynamak istediği bir tasarım o hissettiriyor yani. Oyuna böyle kafa yorulmuş.
Hı hı.
O yüzden de hani bizde niye yok diyor <laughs> diye bir düşündüm yani.
Doğru. Doğru.
Ne yapalım işte bizim de işte.
Ya şöyle, Vital Lacerda tasarımcısı zaten Portekiz'le alakalı kendi hayatından çok fazla öğeler kullanıyor tasarımlarında. Bunu seviyor.
Evet, ben de kullanıyorum onu.
Vinhos yine öyle bir şey. Şarap, Portekiz'de şarap üretimiyle ilgili bir oyun var.
Hı hı.
Yani işte Lisboa böyle bir oyun. İşte Galerist yine popüler oyunlarından. Yani farklı, evet, karbondioksit var.
Karbondioksiti var onun.
Farklı farklı temalarda, böyle enteresan temalarda da oyunlar yapıyor.
Evet.
Ama tematik olmasına çok dikkat ediyor. Yani benim gözlemlediğim o.
Evet.
Şimdi bu tür böyle kompleks oyunlarda bazen temadan soyutlanırsınız.
Hı hı.
Yani oyunun mekanizmaları içerisinde boğulursunuz. Çok fazla böyle temayı hissedemezsiniz. Bu oyunda öyle değil. Yani bu oyunda gerçekten hem mekanizmaların birbirleriyle bağlantılı olduğunu hissediyorsunuz.
Evet.
Hem de tematik bağlantıları da anlıyorsunuz.
Anlamlı.
Yani işte bina yapıyorum. Binayı yaparken etraftaki molozları temizliyorum. Şimdi neticede bu Lisbon depreminden sonra deprem vurmuş. Üstüne yangın vurmuş.
Tsunami.
Üstüne tsunami vurmuş. Bunları temizlerken yani tekrardan şehri inşa etmek kolay değil. Başta zorlanıyorsunuz. Çok para harcıyorsunuz dükkan yaparken.
Hı hı.
Ama oyun sonlarında belki hissetmişsinizdir oynarken de daha rahat bina yapmaya
Evet, evet.
Evet.
başladık. Çünkü niye? Şimdi birileri sürekli şey yaparsa, yani caddede bir şeyler yaparsa orası canlanıyor.
Hı hı.
Hani başkaları da bundan teşvik alıyor. Bir şekilde devam ediyor. Onlar da kendi dükkanlarını açıyorlar gibi. Hem bunu hissediyorsunuz. İşte yeni binalar gelince, işte devlet binaları gelince bu sizi yine destekliyor. Sizi yeni dükkan açmaya teşvik ediyor.
Evet.
Ondan sonra
Kobi var orada. Kobi mekaniği.
<laughs> aynen öyle. Bir yandan işte dini tabii şeyler
Kilise.
Çok severiz.
ağırlıkta, kilisenin etkisi yüksek. O size yardım ediyor. Her işte kralın desteğini almaya çalışıyorsunuz. Bina yapmak için o adamın aksiyonlarını yapıyorsunuz inşacının gibi. Tematik bağlantıları da gerçekten kuvvetli bir oyun. O açıdan da özellikle ben beğeniyorum oyunu.
Evet. Yani özellikle bir de oyun sonu puanlarının hani normalde victory point dediğimiz şeylerin peruk olması ayrı bir tat.
Tabii.
Tatlışık.
Hatta şuradaki o depremden mesela şu board'daki şuradaki küçük çatlaklar gerçekten çok tatlı detaylar yani.
Tabii. Evet.
Emek var oyunda, böyle akıyor.
Evet.
Tabii.
Yani tam da o konuya değinmişken bir de baskı kalitesinden zaten bahsedecek olursak yani
Ha, components var. Efsane.
Tabii.
çizimler zaten gerçekten harika.
Evet.
Şu board'a bakınca insanın İşte oynayası geliyor zaten direkt.
Bu arada evet,
Evet.
Çok ilgi çekici görünüyor.
şu böyle dual layered boardlar, kalın işte tile'lar. Ya şu ahşap komponentler zaten bildiğimiz işte meeple'lar. Şu paraların böyle bitişik olması, yani şunun 5 para <laughs> olması, bunun bir de onlusu da vardı.
Real. Lütfen.
Aynen.
Real.
Bitişik.
Reis ve real.
Hı hı.
Riz. Yani board'un büyüklüğü böyle sonsuza kadar gidiyor.
Board'u bayağı büyük. Ve kutunun içi de çok güzel.
Evet.
Evet.
Yerleştirme açısından.
Evet.
Gayet güzel.
Plastik tepsiler şeyler var hep.
Evet.
Peki tekrar oynanabilirlik konusunda ne diyorsun?
Evet.
Bu kadar öğrenmişken bence araya vakit koymadan tekrar oynamak lazım.
Ne?
Hadi hemen. Hadi gidelim.
İşte tekrar
Hemen olmasa da
Hadi bir tane daha.
yalnız
Buyurun.
yarın bekleriz.
şöyle, ama oyunun 2-4'tü herhalde
<laughs>
Evet.
Evet.
şeyde ama yani biz en iyi 3 kişi oynadık zaten.
3.
Hani 2 ve 4 kişi de ne olur? Bülent sen söyle onu.
Ya ben tavsiye etmiyorum. Hem iki kişiyle tavsiye etmiyorum. Dört kişiyle tavsiye etmiyorum. İki kişi yavan bir oyun oluyor. Onu söyleyebilirim. Çünkü yani bu takip etme mekaniği bir kere zayıflıyor.
Hı hı.
Şimdi bak karşı taraftaki bir şey yapıyor. Sen onu takip ediyorsun. Ondan sonra o bir şey yapıyor. Sen onu takip gibi. Ya böyle enteresan bir şey veriyor. Yani çok tatmin etmeyen bir şey veriyor.
Şuraya ekstra piyon konuyor dedin.
Evet, ekstradan piyonlar koymak zorunda kalıyoruz gibi. Yani bir şeye, yani bir oyun board'unu değiştiriyorsa
Hı hı.
oyuncu sayısı, ben ondan biraz uzak duruyorum. Mesela işte bir sokağı, bir caddeyi kapatıyor. Orasını oynamıyorsun.
Hı hı. Evet.
Daha küçük bir alanda mücadele ediyorsun. Ya da işte ortaya da etkileşim olsun diye, bir zorlaşsın diye bir şeyler ekleniyor gibi.
Hı hı.
Ben onları çok fazla sevmiyorum. Biraz yavan bir oyun oluyor bence iki kişiyken bu. Dört kişiyken de ya oyun süresini gördünüz.
Aşırı uzun.
Ya da işte takip etme mekanizmasını
<laughs>
Evet.
gördünüz. Dört kişiyken bu oyun bitecek gibi bir oyun değil.
Evet.
Yani ben bir aksiyon yapacağım. Diyelim ki herkese takip etme tile'ı var. O takip edecek, o takip edecek, o takip edecek. Bir şeyler yapacak. Belki o başka bir şey tetikleyecek gibi bir tur belki yarım saat sürecek. Bir kişinin turu.
Ben şöyle
Ondan sonra sıra kimdeydi acaba?
Hı.
hesaplıyorum onu.
Yani böyle diyorsun.
İlk oyunda kişi başı 1,5 saat desen 4 kişi ilk oyunda da 6 saate bir girersin herhalde.
6 saat. Minimum. Minimum daha da yukarıda olur.
Minimumu yani.
Daha da yukarıda olur.
Evet, sonra ben
Öğretme dahil edeceğim.
Çünkü daha şey olacak. Öğretme. Aa bunun şeyi neydi?
Bu neydi? Tek tek
aynen
Bunun kuralı
bakmaca.
<laughs> menüye bakacağım tek tek.
neydi? Aa, doğru mu oynuyorum falan.
Evet.
Ya da işte bu hangi özelliği ekliyor diye böyle bakacaksın falan.
Evet.
O evet.
Biz 3 saat oynadık, hala 3. saatin sonunda böyleydi değil mi? Şöyleydi değil mi? Teyit ala ala.
Tabii.
Tamam yani zaten şurada bak o kadar
Tabii.
Doğru yapıyorum değil mi?
çok ikon var ki ben oyunun yani 2 saat boyunca şu ikonu sordum bu neydi diye. Sonra kalan bir saati şunu sordum bu neydi diye.
Hı.
Yani burada bir sürü şeyler var.
Hı.
Ya oyun bu arada dil bağımsız.
Hı hı.
Evet.
Zaten Lacerda'nın oyunları hep dil bağımsız oluyor.
Evet.
Bu da dil bağımsız.
Evet.
Sadece böyle kartların üzerinde böyle şeyler var. Böyle flavor text'ler var. 1776'da bir şeyler olmuş falan.
Hı hı.
Bunları da okumanıza gerek yok oynayabilmek için.
Okuma. <laughs> Ya okusan tabii daha güzel de yani.
Yani ben onları okudum tabii canım. İşte kölelikler bir şeyler olmuş. Hani
Hı hı.
Evet.
o tarihte neler olmuş.
Doğru.
Güzel bilgiler var.
Doğru. Doğru.
Orada da bir emek var yani.
Evet.
Evet. Ya burada ne desem bilemedim ya.
Güzel. Ben
Bilemedim.
Nasıl övse?
Daha dövecektim, daha dövecektim, bilemedim. Şöyle övecektim. İkonografisi temiz bir oyun. Yani çok fazla ikonografisi var.
Evet.
Ama bir kere oturtunca gerçekten ikonografisi
evet.
Evet.
temiz bir oyun. Ya bu acaba ne anlama geliyordu? Burada bir gariplik var demiyorsun. Ve şeyi bilirsen, yani okumayı bilirsen, board okumayı bilirsen aslında her şeyin bir yerlerde açıklandığını görebiliyorsun.
Evet.
Ya bu gerçekten güzel bir tasarım.
Evet.
Yani şey açısından, çizim açısından, yani
Aynen.
Evet.
board'u çok iyi bir şekilde kullanma açısından, board kullanımı açısından.
Aynen.
Yani mesela bakıyorsun, bina koyacaksın.
Biraz daha övelim.
Bina koyarken işte küplerin başına para veriyorsun.
Hı hı.
Hangi küpün ne kadar ettiği burada yazıyor altta.
Hı hı.
Ya da gemi alacaksın, ücretler nedir?
Gemi alırkenki ücretler.
Burada yazıyor.
Oyun sonu puanlar.
Ne neyle ilgili? Onunla ilgili. Bak bu bununla ilgili diyor.
Aha.
İşte bu bu aksiyonla ilgili.
Evet.
Gibi ya da işte bunu çoğunluğunu alırsan birinci oyuncu, ikinci oyuncu, üçüncü oyuncu kaç alacak, puan alacak.
Puanlar.
Buradan görebiliyorsun, okuyabiliyorsun. Sağ taraf ne taraf? Şu ikon. Sol taraf ne taraf? Kuzey ne taraf? Bu hangi aksiyonla ilgili? Bunlar aslında oyunun board'unun içine yerleştirilmiş durumda. Ha biraz başta karışık ve korkutucu gelebilir ya da oyunun sonu puanı mesela burada var, hatırla diye.
Hı hı. Hı hı.
Tekrardan bakmadık mesela. Hani bakıp söyleyebildim size.
Evet.
Bak bu puanlanıyordu, bu puanlanıyordu diye.
Evet.
Hatırladım.
Açmadık bile Rulebook'u.
Evet, açmadık. O açıdan yani çok başarılı. Zaten bence Ian O'Toole'un en iyi iki tasarımından bir tanesi. En iyi iki çiziminden bir tanesi.
İkincisini de merak ettik şimdi.
Rococo bence.
Ha, çizim olarak.
Yani evet, çizim olarak bence Rococo. O da muazzam. Çok benzer.
Ya hem
Onu da merak ettim.
Belki ben bu tarzı seviyor olabilirim. O kişisel zevk bence ama
çizimden ziyade ikonografinin temizliği de beni çok çeker oyunda yani.
evet.
Evet.
O temiz olur ama yani. Ian O'Toole'dan kolay kolay
Saçma bir şey çıkmaz.
saçma ikonografi çıkmaz. O açıdan son derece iyidir ama ya ben bu oyunun görselliğini, çizimlerinin görselliğini ayrı bir seviyorum.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum bunun görselliğine.
Evet, yani sanat tasarımını çok seviyorum ben bu oyunu.
Masada çok hoş duruyor.
Harika.
Evet.
O zaman son sorumu sorayım ben.
Evet.
Sana sorayım.
Bana soruyorum soruyu. Koleksiyonda kalıcı mı?
Evet. Buna sen cevap ver.
Şimdi Bülent'in koleksiyonda kalıcı olmamış.
Evet. Ama neden olmadı?
Neden o?
Neden olmadı? Onu iyi açıklamak lazım. Şimdi bu kolay bir oyun değil. Ve bunu masaya indirmek de kolay değil. Şimdi özellikle etrafınızda bu kadar zor, kompleks oyunları seven, sürekli bunları talep edecek bir oyun kitlesi yoksa, oyun grubunuz yoksa bu masaya gelecek bir oyun değil.
Evet.
Ha, koleksiyonda durur. Yani bir yerde gerçekten böyle sanat eseri gibi koyup sergileyebilirsiniz.
Koyarsın.
He, onun yeri zaten belli. Bak şu sol üstte boşluk.
Uzun süre zaten ben bunu tuttum. Yani koleksiyonumda duruyordu.
Evet.
Ama kaç kere, ya 3 kere oynadım.
Hiç inmedi.
Üst üste oynadık. Neyse oyun grubumuzu güzel denk getirdik. Pandemi hemen öncesinde oynadık.
Ha.
O zaman fırsat bulduk ama ondan sonra işte taşındık. Uzaklaştık. Oyun grubundan biraz koptum. Öyle olunca ya bu kadar kompleks oyunu oynayacak etrafında kişi yoktu. O zaman ne yapacağım? Yani süs olarak da durabilir.
Evet.
Elden de çıkartabilirsin. O anda hani elden çıkartmanın daha doğru olabileceğini düşündüm. Yani bu arkadaşımın Saat Yönü Podcast'tan ortağım Berk'in koleksiyonunda var zaten.
Evet. Ama pişmanmış. <laughs> Ha, o zaman zaten mantıklı.
Ya da şimdi artık sizin koleksiyonunuzda var. Yani öyle umuyorum.
Evet.
He.
Gitmeyeceğini umuyorum.
Ama
Siz de oynarım.
Ha, ben cevap verdim.
Yani siz de oynarım.
<laughs> Evet. O yüzden ben de Bülent'i çağıracağım oynamak için.
Kendi koleksiyonunda durmasa da olur.
Bu üçlü oynar bunu bence arada bir.
Oynarız. Evet.
Nezih'ten sessizlik.
evet. Yok yok,
<laughs> Yok, tamam.
Evet. Nezi oynamasa da olur.
ben oynarım.
Sen oynama.
Başka, o zaman İrem Berk'i çağıralım.
Değişik şeyler.
Nezih kameraya çeksin.
Berk oynar. Berk oynar.
<laughs> Evet.
Evet. Berk oynar. Sen oynama.
Yok bence şey yapalım.
Varlık gösteremedin zaten.
Allah! <laughs> Ezdi hemen.
Ama bir dakika
Bu benim puanım.
Yok gene iyi ya. Gene iyi bakma.
Bence de çok iyi ya.
Gene iyi gayet.
ben
İlk oyun için bence
Yani ilk oyun. İlk oyuna göre.
Erdem Alpay'ı Alchemist'te yenmiştim.
gayet iyi puanlar yani.
Her oyuna
Great
Abi
söylüyor.
Western Trail'de yenmiştim.
ama.
Bülent de bana bunu
Ya zaten
Tigris and Euphrates'te
oynarken gazı verdi.
ya
yenmiştim.
İpek kazanıyor, İpek kazanıyor dedi.
Erdem Alpay Great Western Trail oynarken gözü kapalı mı oynadı? Yani handikap mı verdi, ne yaptı?
<laughs>
Yani bilmiyorum.
Ama
Evet, onu nasıl aldı ben de bilmiyorum. Ama aldı.
evet, Nezih de anlamadı.
Şahidim.
Yani sen de anlamadın.
Ya bu oyunda şimdi onu boş ver de.
Ya nasıl kazandı ya?
<laughs> Şuradaki şeyler de var bak.
<laughs>
Oyunda böyle bir öyle şuradaki decree tile'ları var.
Ya bu da güzel.
Bunlar oyun sonu böyle objektifler gibi. Yani bunları alıyorsun, oyun sonu sana puan veriyor. Onlar da önemli yani puan için
Halil'den.
Ya oyundaki bence en kopuk yer orası.
demek.
Biliyor musunuz?
Bak biraz şimdi oyundan soğuma zamanı.
Ora bence şey ya, biraz işte ora eurolaştığı yer oyunun.
Evet.
Oyun sonu puanı olsun işte demiş. Ora temadan evet kopuk.
Ya
Evet. Yani oyunun içinde bir şey yok. Seni yönlendiriyor. Bak bunu yap, bunu yap. Buradan puan kazanırsın diye yol gösterebiliyor.
Evet.
Ama yani oyunun sonunda sen o aksiyonu yapıp böyle bakıyorsun. Bu kaç puan, bu kaç puan, bu 4 puan, bu 5 puan. Yani bu orada çok bir tercih olmuyor.
Aynen.
5 puanla alıyorsun, 4 puanla alıyorsun gibi.
Evet. Evet.
Bir de bazıları zaten puan kazandığın şeylere ekstra puan ekliyor.
O da bazen hoş olmayabiliyor ama onun haricinde yani işte biraz böyle kopuk gibi görünüyor.
Evet.
Yani en kopuk tarafı o bence ama yine de yani oyunun içerisinde bir kısım.
Evet.
Biraz soğudum şu an.
Yani.
Ah hayır.
Aa.
Ama sonra şu first player token'i gördüm ve tekrar ısındım. <laughs> Bir peruk.
Peruk abi. Peruk olmazsa olmaz abi.
Evet.
<laughs> O çok güzel hakikaten ya.
Evet. Evet.
Biraz da kutunun içine bak istersen ısınmak için.
O zaman ona sonra
Evet.
Ona ben bakayım ya da.
bakarız. Evet, saat 2 oldu şu an.
Evet.
Evet, 1.55'te o zaman koleksiyonda kesinlikle kalıcı.
Ne diyoruz? Ne diyoruz oyuna?
Ne yaparsan yap, satılmayacak bu oyun.
Güzel.
Ama çok hırsla söyledim.
Güzel.
<laughs>
Ne diyorsun? İpek en iyisini söyler. En doğrusunu söyler.
Evet.
Tabii İpek bizde öyle, biz hanımcıyız.
Evet. Benim yaptığımı yapmayın. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın.
Biz hanım ne derse o.
<laughs> Tabii tabii.
Doğru.
Hanım bir oyun kaldır dese kalır bizde.
Doğru. Doğru.
Bir sonraki oyunda <laughs> videoda görüşmek üzere diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi geceler diyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi geceler.
Evet.
<laughs> Hadi bay.
Görüşürüz. Hadi şuraya doğru. Bay bay. Bay bay.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az 2 video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.